Havacılıkta uçakların fabrikadan çıkış törenleri rollout olarak adlandırılır. Dünyanın en büyük uçağı unvanını ele geçirmeye hazırlanan Stratolaunch için de Mojave Çölü'nde özel olarak tasarlanan dokuz bin beş yüz doksan üç metrekarelik hangarda rollout töreni gerçekleştirildi. Böylece Stratolaunch dünyanın en büyük uçağı unvanına bir adım daha yaklaşmış oldu. Asıl hedefi ülkeler arasında rekabetin giderek arttığı uzay yarışına yeni bir soluk getirmek olan uçağın kanat açıklığı yüz on yedi metre. Yani iki kanadının uçları arasındaki mesafe bir futbol sahasından bile daha uzun. altı adet Pratt and Whitney P W dört bin elli altı uçak motorundan güç alan Stratolaunch Carrier, yüksek irtifalardan yörüngeye uydu ve uzay aracı yönlendirmek üzere tasarlandı. Uçağın tasarımı sırasında taşınacak yükün ana gövdede ağırlık yapmasının önüne geçmek için ikiz gövde yapısı kullanılmış. Motorlar, iniş takımları, aviyonik sistemler ve diğer parçalarla entegre edilen her bir gövdenin büyüklüğü yaklaşık olarak Boeing yedi yüz kırk yedi ile aynı. Stratolaunch'ın çıkacağı yükseklik ve icra edeceği görevler düşünüldüğünde hafiflik ve dayanıklılık ön plana çıkıyor. Bu sebeple imalatında kompozit malzemeler kullanılmış. Uçak beş yüz doksan ton maksimum kalkış ağırlığıyla iki yüz yirmi altı ton yük taşıyabilecek. Stratolaunch projesinin startı iki bin on bir yılında Microsoft'un kurucularından Paul Allen'la Scaled Composites şirketinin kurucusu Burt Rutan'ın uzaya daha rahat ve güvenli şekilde erişebilmek için Stratolaunch System isimli bir platform kurması ile verildi. Düşük dünya yörüngesine erişimi normalleştirerek ticari, hayırsever ve hükümet bazlı organizasyonları yaygınlaştırmayı planlayan projede üretim aşamasına geçildi. Geçtiğimiz günlerde yirmi sekiz tekerlekli bir sistemle hangardan çıkarılan uçağın yakıt dolum ve motor çalıştırma testleri başlatıldı. İlk uçuşunu iki bin on dokuzun ilk günlerinde yapması planlanan uçağın hizmete giriş tarihi ise iki bin yirmi olarak hedefleniyor. Howard Hughes'un bin dokuz yüz kırk yedi yılında tasarladığı Hercules, doksan yedi buçuk metrelik kanat açıklığı ile dünyanın en büyük uçağı unvanını şu an için elinde bulunduruyor. İkinci sırada ise seksen sekiz nokta dört metrelik kanat açıklığına sahip olan ve günümüzde hala uçuşlarını sürdüren dev kargo uçağı Antonov An iki yüz yirmi beş yer alıyor.